Şimdi boyamaya geçiyoruz. Macunlu bölge dışına pek çıkmamaya çalışın. Bu bir kurusun. Niye hemen kestik? Akıtma yapmaması için. Bu bir kurusun, onun üstüne bir kat daha bir çalışma yapacağız. Şimdi diğer tarafın maskelemesine geçelim. Şimdi bu tarafın ilk katını atacağız. Kontrollü bir şekilde. Hadi bismillah. Ya sorunlu bölge hariç arabanın boya olmayan yerine boya değdirmeyin. Yani tutup da şimdi aa, temiz olsun diye şuraya buraya çıkartmanın anlamı yok. Nerede sorun? Şurada. Şurayı boya bırak. Boyayı arabada çoğaltma. Sorunlu bölgeyi bitir. Çek. Şimdi bura böyle kururken kaputta ufak bir yer var. Oranın maskelemesini yapalım. Gazetemiz nerede? Opak boyadır. Verniğe gerek yoktur. Israrla vernik atmadın, yapmadın demeyin. Kardeşim opakta vernik yok. Ha, atıyorsan at. At. Tutan yok at. Ben atmıyorum. Opak boyada olma. Metalik boyada atacaksın. Mecbur atacaksın verniği. Çünkü matlaşacak, mat kalacak. Ama bunda gerek yok verniğe. Ya ben ille de atacağım. At kardeşim. Tutan mı var? At. Biz sana olurunu söylüyoruz yani. Gönlün bilir. İster at ister atma. Opak boyanın vernikle işi yok. Ha ne olur? Boya kurur. Kuruduktan sonra zımparasını yaparsın abi. Çak pastacılığı yanacak zaten. Şimdi kaputtan devam ediyoruz. Ondan sonra ne kaldı? Panjurlu aynalarımız var. Çiçek. Lokal lokal arabanın macun yerlerini kapamaya devam ediyoruz. Tamamdır, ilk katı yeter. Kademe kademe kapatmaya devam ediyoruz. Şimdi sıra aynada.
Diğer tarafın aynadayız. Bu tarz parçaları boyarken pratik olun. Hani kasmayın. Kasacak hiçbir şey yok. Kasarsan hata yaparsın. Ya bam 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 vur vur dayı vur vur geç. Zaten elin bir süre sonra boyanın akma seviyesini anlıyor. İstesen de akıtma yapmazsın ya. Mahallemizde birden bir ses çoğaldı nedense. Hoş tamam, araba oldu iki bin model. <laughs> Evet, son panjur ticaret. <laughs> Bunu boyayacağız, ondan sonra şeye geçeceğiz. Sihirli dokunuşlar.
Tüm boya işleri ne kadar sürdü?
Anca sürmedi falan. <laughs> Yani çok abartılacak bir şey yok arkadaşlar. Bak ne oldu? Bir spreyle arabanın bütün kusurlarını Allah'ın izniyle halletmiş olduk. Haydi bismillah. Panjur da öyle boyanmayı bekliyormuş daha. Şey değil, panjurun arabası oldu. Panjurun duaları kabul oldu ve yeniden boyandı. Bir de şöyle bir durum var, zevkli biliyor musun? Şu maskeleme hariç her şey zevkli. Şu bantlama kısmı adamı biraz... Yani panjuru boyamak zevkli yani. Şimdi de şey oluyor. Sadece arabanın panjurunu boyadın ya. Sanki arabayı komple boyamış gibi bir de kubara kalıyor. <laughs> İyi oldu la. Şimdi arabanın boyası kururken dışındaki değişiklikleri yapacağız. Karlık, kırık karlığı sökeceğiz. Sizde de oluyor mu bilmiyorum da şunu eline alınca kendini bir usta gibi neyim zannediyorsun yani. Değil mi? Oluyor oluyor. Sizde de oluyor. Bak şöyle bastım mı falan. Lan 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 ne biçim lan helal, helal olsun lan. Nasıl ustaymışsın sen ya? Hı, kötü usta. Esnaftan bir karlıkmış gibi otuz tane vida atmış ya. At desen attıramaz şu kadın. Böyle görüyorum orayı.
Yani. Heh, bu kadarmış lan. <laughs> Şimdi bunun şarjı biter. Hep öyle olur zaten. Ana. Parça dursun, üstündeki vidaları kullanırız yeni kaldıkça. Geri dönüşüm, geri dönüşüm, geri